Kredi çekiyoruz mesela, biraz para biriktirdik, kredi çektik. Tamam, para geliyor güzel ama gereksiz bir harcama dozu oluyor mesela. Bir sürü raf, bir sürü dolap oluyor. Yani bizim öncelikle müşteriye bakmamız lazım. Müşteriyi çoğaltmamız lazım. Şimdi bu rafları da şey yapmam lazım, toparlamam lazım. Boş kutu var mı? Var. Gel. Şimdi zaten burası dolu. Tamam, buraya karışmayacağım. Şu çayları ben alsam. Hı. Bunları alacağım, çayları. Şu yan tarafa dizeceğim. Tamam. Aynısı. Devam değil mi lan bu? Ha, bu biber mi? Oğlum ben çay sandım lan bunu. Ha, biber lan bu. Biberse kalsın burada ya şu an. Biberse kalsın burada. Ben şey sandım. Kara çay falan sandım. Güzel güzel. Oluyor oluyor. Ama kral sen fazlasın sanki ya. Ha? Ne diyorsun? Sen fazlasın kral. Ben seni bir boşalt. Yani şey yapayım. Bir boş kutu alayım. 40 tane meyve suyu doldur buraya. Tamam, okey. Heh, tamam. Şimdi böyle bir adama benzedi içerisi. He, şu an eksik ürün var mı yok mu? Ona şimdi bakıyorum hemen. Şimdi hemen çöplerimizi atalım. Bunlar çöp mü baba? Yok. Bunlar çöp mü? <clears throat> Tamam. At hemen. Hayırlı uğurlu olsun. Bacım <clears throat> ben siparişleri vereceğim. Tamam. Yağsız peynir. Yağsız peynir günlük sipariş edelim. Günlük hayvan gibi sipariş etmeyelim. Bir tane bundan, bir tane bundan. Bir tane daha bundan alayım. Bir tane bundan. Dondurma var zaten, o günde bir kere yeter. Pembe dondurma var mı? Neyse, bir paket iki paket bundan alalım.
Bak sabahtan beri burada, tamam mı? Kimse gelmiyor. Şimdi onu göndereceğim. Burası dolacak anasını satayım. Kız sabahtan beri burada bekliyor. Kimse gelmiyor kıza. Kızın hayalleri yıkıldı ya. Kapatıyorum lan bunları. Kapatıyorum lan. Evet tamam. Mağaza kapatsın, satacağım bunları. Kimse Durdane'ye gelmiyor ya. Bu var abla. Var da Durdane getirmemiş. Bize barbekü var var abla. Var da sen yanlış yere duruyorsun abla. Burada değil işte barbekü. Dolapta yer yok. Dolapta yer yok. Kadın bir kuple haklı galiba. Durun lan. Allahu Ekber. Dursanıza oğlum. Nerede o barbekü yok diyen abla? Ay kafanıza sokayım sizi. Bu ne? Limon çayı. Oğlum ne kadar çok değişik enteresan şeyler almışız lan. Yer kalmadı diyeceksiniz. Haklısınız. O yüzden küçük bir tane alacağım. Lan. Şşş. Oğlum. Tövbe estağfurullah tövbe. <laughs> Önümdeki ürünü yani oğlum, manyak mısın lan? Bismillah ne oluyor derim. Önümdeki ürünü aldı lan. Böyle koydum baktım aldı götürüyor. Dedim acaba biri ürünü mü çalıyor acaba, ne oluyor? Aklım çıktı oğlum ya. Bismillah derim bir anda aldı eline. Çok şükür. O ha. İyi. Lan dur da senin adına sevindim ha. Bak müşteri geliyor sana. Şöyle bir kızın özgüveni gelsin ya. Ha. Aferin gel lan. Keltoş. Teşekkür ederiz. İyi günler efendim. Bir daha bekleriz.
Durdanem benim ya. Seni bak söz, tamam mı? Eğer biraz daha çalışırsan, normalde bunu söylemeyecektim. Ama biraz daha çalışırsan seni buranın müdürü yapacağım. Hadi bakalım. 300 milyon koyuyorum. Gelen varsa gelsin. Sen biraz da bu verimlilikle biraz daha çalış. Seni biraz daha test edeceğim. Seni biraz daha zorlayacağım bakalım. Böyle hayvani şartlara dayanabiliyor musun? İnsanüstü performans sergileyebiliyor musun? Eğer insanüstü performans sergileyebilirsen seni müdür olarak tayin edebilirim. Seni müdür olarak tayin edebilirim. Ama işte insanüstü bir performans sergilemen lazım. Geceni gündüzünü ayırman lazım işte, geceni gündüzünü. Bakalım. Gözüm sürekli üstünde senin. Bakalım. Sana verdiğim maaşı hak ediyor musun? Hadi bakalım. Tam bir orospu çocuğu. <laughs> Patron profili. Vardır mutlaka hayatınıza böyle patronlar girmiştir mutlaka hayatınıza. Böyle tam böyle ağzını burnunu böyle kıracağın dağıtacağın tipler vardır ya böyle. Onun karnını ben doyuruyorum. Onun parasını ben veriyorum. Triplerine giriyorlar ya. Ulan biri bir şey eksik dedi ama ne eksik lan? Acaba eksik mi dedi, pahalı mı dedi anlamadım ki. Nerede o adam? Margarin. Oğlum bizim bildiğimiz Türkiye'deki margarin, hani buradaki margarin, ben böyle bir margarin görmedim. Bu bildiğin yoğurt kutusu lan. Bu bildiğin yoğurt. Margarinle ne alakası var lan? Margarin benim bildiğim tereyağı yani. Bildiğin tereyağı var, katı tereyağı. Ben öyle biliyorum. Bak elin gözü kör olsun oğlum. Ben nereden bileyim böyle değişik bir margarin olduğunu. Abla ağzıma gir. Ulan bir şey yap. Ha. Durdanem. Kimse geliyor mu sana? Heh. Bak ablaya bak bakayım. Aferin Durdanem. Kolay gelsin. Ne yapıyor? Burada mı yiyip içiyorsunuz? Ben anlamadım ki oğlum. Burası market mi restoran mı lan? Hayvan herif burada içip gidiyor ya. Tamam hani biz de marketlerde girdiğimizde biz de bazen yiyip içip faturasını gösterip çıkıyoruz. Ama çöpümüzü mağazanın içine atmıyoruz. Hayvan herif. Süpürge koyacağım bir tarafına şimdi ha.
Adamlar içip bitirmiş, ezmiş, buraya atmış ya çöpü. Utanmasalar şuraya sofra bezi serip piknik yapacaklar lan. Gene sabah sabah benim tansiyonumu yükselttiler ya. Bir kahve falan içeriz ha. Ne dersin? Durdane. Hem senin yeni işin hakkında konuşabiliriz. Yeni pozisyon hakkında. Seni biraz yükseltmek istiyorum. Kariyer bakımından. Yani müdürlük olabilir, CEO'luk olabilir. Ekran gitti lan. Ha. Müdürlük olabilir, CEO'luk olabilir. Seni tayin etmek istiyorum. Bunları akşam konuşmak için 10 gibi buluşalım mı? 10 gibi buluşalım mı akşam? Tamam. 10 gibi akşam buluşuruz. Zaten buluşmaya gerek yok gerçi yani. Buradan iş çıkışı direkt dediğim yere gideriz. Kahve falan içeriz. İş hakkında konuşuruz. Öyle. Hani şef gibi bir şey mi yapsam seni acaba? Tamam, seni yarın şef ilan edeceğim. Seni yarın şef ilan ederim. Ta şöyle. Bu akşamki içeceğimiz kahveye göre değişir. Bu akşam kahve içeceğiz de beraber. O kahveye göre değişir. Eğer o kahve acıysa kademe düşüreceğim. Ama eğer o kahve tatlıysa neden bir CEO'luk veya müdürlük olmasın ki? Ya bu oyunu yapan adamdan Allah razı olsun, tamam mı? Oyunda akşam oluyor ya. Oyunda akşam oluyor. Oğlum bir anda böyle bir karanlık çöküyor. Bir anda. Oyun gündüz ya böyle. Oyuna bir anda gaflet gibi bir karanlık çöküyor. Bak şimdi aydınlandı mesela. Ne oluyor oğlum? Bir anda oyun çöküyor. Böyle kapkara oluyor lan oyun. Bismillah. Bugünü kapatalım. Durdanemin hayvan herif. Muz satmıyoruz, adam muzu yiyip buraya gelmiş ya. Bak muz satmıyorum daha. Daha muz satmıyorum. Adam dışarıda muz yiyip buraya gelmiş. Köpeğin oğlu.
Durdanem. Sen dinlen. Hadi. Benden olsun bugünlük. Dinlen. Hadi bakayım. Lan ağzına tükürdüğümün müşterisi. Ben kızın paydosunu verdim, daha yeni mi kasaya giriyorsun? Bir Durdane'me bakayım ya. Personel orasında. Bak. Oğlum hayırdır lan? Durdane. O adamı tanıyor musun? Şş. O adamı tanıyor musun diyorum. Az buraya geliyordu. Beni gördü, yolunu çevirdi. Tanımıyorsun. İnşallah. İnşallah Durdane. İnşallah tanımıyorsundur. O adamı ben araştıracağım. O yavşağı araştıracağım ben. Tam buraya geliyordu, beni gördü, yolunu değiştirdi. O adamı bir bulayım. Bir yakalayayım. O adamı yakalarsam var ya, onu sizin ikinizi beraber buraya gömeceğim. Tamam mı? Bak mis gibi hapishane. Niye böyle bir şey var onu da anlamadım ama. Neyse. Ha, unutmadan. Seni 2 saat erken bıraktım. Bir üstünü değiştirip beklersin beni. Tamam mı? Kapını da kapat. Kapını da kapat. Hadi. Dükkan burası. Dur tanem. Ya sen bir tanesin ya. Bir tane. Sen bir tanesin. Dün konuştuk da biraz sohbet ettik. Bugün bir yere daha gideceğiz. Böyle kendi aramızda konuştuk. Dün güzel geçti. Bugün Durdane'yle bir yere gideceğiz. Aramızda sürpriz diyelim. Bugünkü gelişmelere göre değişebilir. Bir kariyer atlayışı yaşayabilir Durdane. Bakalım. Oğlum. Ha, kedi sevmek için mi geldiniz? Bu kadar mı? Ben açıyorum o zaman. Niye bu tarafa doğru bakıyorsun lan?
Dur da ne? Ana. He. Lan yoksa bana karşı bir şeyler hissettiğin için mi kimseye bakmıyorsun? Bilmiyorum. Duygularımız karşılıklı olabilir. Efendim eksik ürün yok diye <clears throat> düşünüyorum. Bir bakalım tekrar. Eksik ürün var mı? Birbirimize çarpışmayalım lütfen. Sakin olalım. Bak gene bir hayvan ola hayvan gene çöp atmış. Onu bir yakalarsam. O çakalı bir yakalarsam. Marketimiz büyüyor. Ve Gross olarak başladığımız bu yolculukta VA Gross olarak devam ediyoruz. Yeni aldığımız ortaklık sermayesiyle beraber sıkı çalışma ve borçlarla beraber dükkanımızı büyütüyoruz. Ben ne böyle kasiyer gibi konuştum lan. Çok çok çok. <laughs> İndirimli kampanyalar. Dur tane. Bana öyle bakma. Heyecanlanıyorum. Akşam tekrar buluşuyoruz. Tamam. Müşteri geldi, ben kaçar. Bir buçuğa koyuyorum. 2. Ne göremiyorum ki oğlum. Ha 2 1. Bak piyasanın altına koyuyorum ha. Piyasanın altına koyuyorum. Lan bir durun lan. Ağzına tüküreyim senin. Ağzına sıçayım sizin ben. Allahu Ekber. Gerçi bunları pahalı kimse demedi ama ben gene indiriyorum. Gel gel ağzıma gir. Tövbe estağfurullah. Güzel bir ayar çekeceğim oraya şimdi.
Sen lan. Burası doldu, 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 doldu. Biraz çorba gibi oldu ama. Halledeceğiz, halledeceğiz. Tamam. Oh be. Bir ferahladık yahu. Tamam. Durdanem nerede? Eline emeğine sağlık Durdaneciğim. Görüşmek üzere. Kolay gelsin. Yarınki mesaide inşallah görüşürüz. Hadi görüşürüz. Güle güle. Dükkanı kapatalım. 12. gündeyiz.